Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme zidna ilmena fehmena amelen mutekabbela duaen müstecabe. Rabbimizin vermiş olduğu sayısız sonsuz nimetlerden dolayı hamd ederiz, şükrederiz Rabbim. Nimetleri üzerimize artıra, eksiltmeye. Rabbim imanlarımızı kamil, kavi, sağlam eyleye, ilmimizi bereketli, faydalı, hayırlı eyleye. <clears throat> Hadis sohbetler dersimizde yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifini okuyarak onu kısa bir sohbet mahiyetinde açıklayaraktan inşallah bu hafta devam ediyoruz dersimize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki: "Gâle u'titu hamsen lem yu'tahunne ahadun min qabli." Bana <clears throat> beş şey verildi ki benden önce hiç kimseye verilmeyen, benden önceki peygamberlere verilmeyen beş şey bana verildi. Nusirtu bir ru'bi mesirete şehrin, bir aylık mesafedeki uzaklıktaki düşmanlarımın kalplerine korku salınmakla ne oldum? Yardım olundum. Ve cu'let liyel ardu mesciden, ve bir de yeryüzü bana mescit kılınıldı ve tahuren ve temizleyici kılınıldı. Fe eyyüme raculun min ümmeti edreketus salatu felyusalli. Ümmetimden herhangi bir kimse namaz vakti geldiği zaman da istediği yerde hemen namazını kılabilir. Felyusalli, namazını kılsın. Ve uhillet liyel ganaim. Bir de ganimetler bana helal kılınıldı. Ve lem tehille li ahadin min qabli. Benden önceki peygamberlere ve ümmetlerine ganimet malları helal kılınmamıştı. Ve utitu şefaate, ve bana büyük şefaat etme hakkı verildi. Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yub'as ilâ kavmihi khâssaten ve bu'ithtu ilân nâsi âmmeten. Bütün peygamberler kendi bölgesindeki kavimlerine belli bir bölge, belli bir e, kavime gönderilirdi. Ben ise bütün dünyadaki insanlara ve cinlere kıyamete kadar bütün herkese peygamber olarak gönderildim. Kısaca hadisi şöyle bir okuduk. Şimdi tekrar başa dönüp bir açıklama yaparaktan sohbetlerimize devam ediyoruz.
Efendimiz buyuruyorlar ki bana beş şey verildi. Yani Efendimiz'e beş şey verilmesi benden önce verilmeyen, yani benden önceki peygamberlere ve ümmetlerine verilmeyen beş şey bana verildi. Yani peygamberimize verildiyse yani biz ümmetine de nedir? Verilmiştir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim indirildi. Peygamberimize. Ümmetine de tabii ki Kur'an-ı Kerim indirildi. Yani böyle anlayacağız. Peygamberimize verildi demek yani ümmetine de verildi demektir. Nedir bunlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hatemül Enbiya, peygamberlerin sonuncusudur. Ve peygamberlere imamlık yaptı. Miraç gecesinde Mescid-i Aksa'da imamlık yaptı. Peygamberlerin imamıdır. Ee, ve peygamberler içerisinde seçilmiş e, e, en yüksek makamda, en yüksek derece makam Mahmud olan o dereceye yükseltilen e, peygamberlerin öncüsü, lideri, efendisidir. Efendimiz buyuruyorlar ki bana <clears throat> beş şey verildi ki bir tanesi nedir? Nusirtu bir ru'bi. Korku ile yardım olundum. Arapça tam çevirirsek böyle. Nasıl korku ile? Yani bir aylık yürüme mesafesiyle veyahut da şimdiki her ne olursa olsun bir ay uzaklıktaki e, kafirler, İslam'dan alakası olmayan dinsizler, e, ümmeti Muhammed'in ismini duyduğu zaman Allah tarafından kalplerine bir korku verilmekle Müslümanlara bir yardım olunuyor. Yani Yüce Rabbimiz bizlere <clears throat> yardım ediyor. Nasıl yardım ediyor? Düşmanların kalplerine korku sarmakla. En büyük bir yardımdır. Yani Müslümanlar kafirlerden korkmasınlar. Kafirlere karşı boynu bükük, ezik olmasınlar. Kafirlere karşı dimdik ayakta dursun, serbest ve rahat olsunlar. Çünkü Allah'ın yardımı Müslümanlarla beraberdir diyerekten Yüce Rabbim bizlere büyük bir ne vermiştir? Nimet vermiştir ki daha yakın olmayı bırak, ta bir ay uzaktaki kafirler Müslümanların adını duyduğu zaman, Müslümanlarla alakalı bir şeyler geçtiği zaman hemen korkmaya başlıyorlar, tedirgin oluyorlar ve e, hemen bir şeyler yapmak, e, bir şeylerin peşinde koşmak için kendiler kendilerine, işlerinde birbirlerine e, belki de ne yapıyorlar? Düşüyorlar veyahut birbirlerine ittifak haline girmeye çalışıyorlar. Tedirginlik başlıyor. Bu da İslam alemine, bütün Müslümanlara Allah tarafından verilen bir yardımdır. Ve büyük bir yardımdır. Kafirlerin kalplerine Müslüman ismini duyduğu zaman, İslamiyet duyulduğu zaman da bir korku düşmesi.
Bundan ne anlıyoruz? Asla ve asla kafirlerden korkulmayacak, kafirlere karşı dimdik durulacak ve onlara boyun bükülmeyecek, itaat edilmeyecek anlıyoruz. Eğer yapabilirsek, gücümüz yeterse Yüce Rabbimizin bize böyle bir nimeti vardır. Şayet yapmazsak kafirlere karşı boyun büker, onlara karşı iki büklüm, kırk büklüm olursak, onların emrini yerine getirmiyorsak Allah'ın verdiği bu nimete karşı nankörlük etmiş oluruz ve bundan dolayı da belki de ağır bir cezaya da çarptırılabiliriz. Biz Müslümanlar olaraktan bunu bilmemiz gerekiyor. Kafirlere karşı İslam hak dinidir, Kur'an haktır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haktır ve bu hakikati bizler de savunucusuyuz. Kafirlerin batıl, sapık, yanlış, ne olduğu belirsiz dinleri veyahut da hiç dinleri olmayanlara karşı hakkı savunan, hakkı tutan bir Müslüman olaraktan boynumuzun bükük olması, böyle onlar karşısında el pençe divan dururmuş gibi böyle bir korkaklık, ürkeklik hiçbir Müslümana, hiçbir Müslümana yakışmadığı gibi hiçbir İslam devletine de yakışmaz. Bu da Yüce Rabbimizin bize bir nimetidir. Nimetin kadrini bilmek lazımdır. Evet, ikinci olaraktan ve cu'ilet liyel ardu mesciden, yeryüzünün tamamı bana mescid olarak kılındı ve tahuran ve temizleyici. Yani e, abdest alamadığımız, su bulamadığımız zaman ne yapıyoruz? Yeryüzüyle, yeryüzünün taşı, toprağı temiz olan bir yerde e, abdest alamadığın zaman e, temizlik neyle oluyor? Teyemmümle oluyor. E, teyemmüm yapıyorsun, yine namazını kılıyorsun. Fe eyyüme raculu min ümmeti edreketus salatu felyusalli. Ümmetimden kim olursa olsun, nerede olursa olsun <clears throat> namaz vakti geldiği zaman abdestini alır, olduğu bir mekanda, müsait olduğu mekanda da namazını kılabilir. Abdest alamasa dahi teyemmümünü yapar, yine namaz kılar. Ee, daha önceki ümmetlerde onların ibadethanelerinde ibadet yapılıyordu. Yani ibadethaneye gidecek, e, kilise ve havralarına gidecekler, ibadetlerini orada yapacaklardı. Böyle bir ağır şart vardı. Ümmet-i Muhammed'de Yüce Rabbimize bir kolaylık verdi. İslam dini kolaylıktır. E, nerede olursan ol, abdestini alırsın, namazını kılarsın. Hiçbir engel yoktur. Ancak ne vardır? Eftaliyet vardır. Mesela e, camiye gitmek yirmi yedi kat daha derece sevabı yükseltiyor. Camiye gidemediğin zaman cemaatle namaz kılmak daha çok sevabı ne yapıyor? Tek başına kılmadan daha yüksek dereceye e, sevapları geçiriyor, çeviriyor. Daha başka ne olabilir?
Çok cemaat tabii ki sevabı daha fazladır. Az olursa cemaatin azlığına göre de sevap derecesi biraz azalmış oluyor. Ama hiç cemaat yok, hiç cami yok. Yine nerede olursan ol, dünyanın neresinde olursan ol, temiz bir yer bulduğun zaman da istediğin şekilde hemen orada abdestini alıp namazını kılmana bir engel yoktur. İslam dininde böyle bir kolaylık vardır. Ve uhillet liyel ganaimu ve lem tehille li ahadin. Evet, daha önceki ümmetlere verilmeyen, bana verilen ganimetler. Ganimet ne demektir? Savaşta kafirlerle yapılan ve İslam'ın uygun gördüğü şer'i, e, İslam'daki din alimlerinin e, bu savaş da caizdir, savaş yapılması gereklidir diye fetvayı verdikten sonra savaş yapılır. Zaten rast gel diye hemen savaşalım olmaz. E, müşaveretle, istişaretle hem devlet erkanı hem de alimler tarafından iki yönden e, bir müşaveret olur. Birisi işin dini boyutudur, birisi işin siyasi boyutudur. İki taraftan da e, hüküm, savaş kararı çıktığı zaman da savaş yapılır ve savaştan da elde edilen mallar, askerin elinden alınan mallar neyse artık silahlar, ganimet malıdır. Daha önceki ümmetlerde bu ganimet malından hiç kimse bir çöp dahi alamaz. Ganimet malları bir yere yığılırdı. Yani hak, tevhid dini üzerine olan peygamberin davasında olan inananlar ne yaparlardı? Ganimetlerin hiçbir tanesi alamaz, bir yere ganimetleri yığarlardı, biriktirirlerdi ve sonra da gökyüzünden bir ateş onu gelir yakar, bitirirdi. Hiç kimse ondan bir şey alamazdı. Ama İslam'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e verilen büyük nimet, o ganimetler savaş esnasında, savaş durumunda e, kafirlerden, e, dinsizlerden alınan ganimetler alınır, bir yere yığılır <clears throat> ve Efendimiz buyuruyor, bana helal kılınıldı. Onun artık e, fıkıh kitaplarımızda bölümlerine ayrılır. İşte askere ne kadar verici kısımlara ayrılır. Beşte biri onun devlete ait olan kısmı vardır. Askeri olan kısmı vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e özel, hasreten ona özel durumu vardır. Bunlar da fıkıh kitaplarında onun taksimatıyla alakalı da bilgiler verilmiştir. Onlar geniş manada fıkıh kitaplarında anlatır. Bize burada hadisi kısaca hemen sohbet olaraktan kafirlerden savaş esnasında alınan ganimetler İslam ordusuna helaldir ve bunda herhangi bir haram, şek, şüphe yoktur. Teferruatı ise onun e, ahkam boyutu, hükmü, fıkıh yönleri ise tabii ki ayrı ince detaylar e, yer ve zamanı geldiği zaman ne yapar? Onun alimler tarafından, devlet erkanı tarafından düzenlemeler, kitaplara göre yerli yerine taksimatlar yapılır. <clears throat> Ee, bu da daha önceki ümmetlerde olmayan Peygamberimize verilen büyük bir nimet idi. Yine e, ve utitu şefaatel uzma, Efendimiz'e büyük şefaat etme hakkı verildi. Ee, daha önce peygamber, her peygambere şefaat etme hakkı. Şefaat demek aracılık demek. Yani Allahu Teala bazı kullarına, seçkin kullarına, başta peygamberler olmak üzere, ondan sonra alimler, şehitler olmak üzere, Allah-u Teala'nın sevdiği veli kulları, Kur'an-ı Kerim'i hıfzeden hafızlar, yaşayan tabii ki okuyup da yaşayan hafızlar ve iyiliksever, hayırlı insanlar, her birisine Allah tarafından özel bir muamele veriliyor. Yani Allah-u Teala ona e, cehennemlik olmuş, hak etmiş insanlardan kendi derecesine göre, kendi durumuna göre Allah-u Teala'nın izin verdiği, müsaade ettiği kadar ne yapıyor Yüce Rabbimiz? Böyle bir hak tanımış ki e, o insanı cehennemden çıkartmaya e, izin vermiş, müsaade eylemiş. Buna şefaat deniliyor. Şefaat deniliyor. Her peygambere verildiği gibi, her bir veli kula, her bir alime, bir kamil, olgun insanlara, hatta imanı kuvvetli sağlam mümine dahi e, kimisine yüz insanı, kimisine on kişiyi, kimisi bir kişiyi olmak üzere, belki bir bazıları binlerce kişiyi e, cehennemlik olanlardan e, kurtarma, onları çıkartmak için Allah-u Teala bir izni, müsaadesidir. Buna şefaat deniyor. Biz ehl-i sünnet ve cemaat itikadı üzere bizde şefaat haktır. Yani Allah-u Teala'nın bazı insanlara vermiş olduğu hak, izin, müsaade, şefaat hakkı vardır. İşte bu şefaat hakkının en büyüğü de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e verilmiştir. Efendimiz de o büyük şefaat hakkını bütün insanlığın, bütün insanlara kullanacaktır. Nasıl kullanacaktır? Kıyamet günü Yüce Rabbimiz mahşer alanında insanları, insanları, cinleri, hayvanatı, gelmiş geçmiş bütün canlı mahlukatı, cansız mahluk, her şeyi orada mahşeri, kalabalık dediğimiz orada toplanılır. Melekler de içinde, insanlar, cinler ve hayvanat da düz bir yerde toplanılır ve bekletilir. Allah-u Teala daha önceden, öncesinden hiçbir zaman gadaplanmadığı ve ondan sonra da hiçbir zaman bu kadar gadaplanmayacak şekilde bütün mahlukata kadaplanmıştır, kızmıştır ve bekletir. Bu bekleme çok uzun bir müddet sürer. Yani insanlar o bekleme esnasında herkes dünyadayken e, yapmış olduğu günaha, e, günahın miktarınca, isyanın, küfrünün miktarınca azap olunur o esnada. Yani güneş bütün insanlara yaklaştırılır. Şayet Arş-ı Ala'nın gölgesi altında gölgelenenler hariç onlara büyük bir nimet, Arş-ı Ala'nın altında gölgelenenler vardır. Yedi kısım insan. İnşallah hadis dersimizde gelirse yaparız. <clears throat> Onların dışındaki herkes artık beklemeden öyle bir yorulur, öyle bir yorulur ki bunun içinde kafirler de var, Müslümanlar da, hemen bütün insanlık. Ve en sonunda insanlar şöyle derler. Yani biz beklemeden artık dayanamıyoruz. Yani cehenneme gideceksek de şu hesap bir an evvel olsun, bitsin. Yeter ki hesap olsun, cehenneme gidelim, yerimize gidelim. Yani burada beklemekten dayanılmaz bir acı çekiyoruz. Açlık, susuzluk. Bu açlık ve susuzluğu tabii ki e, neyle dindireceğiz? Bu dünyadaki yapmış olduğumuz. İnsanlar bu dünyada ne kadar oruç tutur da oruçtaki o tutmuş olduğu oruçuna karşılık o mahşer alanda o derece dokluk ve e, böyle bir suya kanmışlık yaşayacak. Yani ne kadar oruç tuttun, ne kadar orucunda sağlam idin, o derecede karnın dok, böyle vücudun sağlam olacak. Veyahut da ne kadar oruç tutamadı, ne kadar ibadetini yapamadı, o derece o eziyeti, o eze cefayı çekecektir. Ne kadar günaha girmişse günah miktarınca terine gark olacaktır. İşte böyle bir durumda bütün insanlık yeter artık derler kendi kendine fısıldayaraktan. E, cehennemliksek de cehenneme gidelim, hesap bir türlü başlasın. Ama kime ne diyecekler? Hiç kimseye bir şey diyemezler. Toplanaraktan derler ki insanlığın babası, insanlığın atası Adem Aleyhisselam'dır, ona gidelim derler. Ve ona giderler. Adem Aleyhisselam der ki ben e, Yüce Rabbime karşı bir hata yaptım, yanlış yaptım. Ben e, Rabbime karşı durumu arz edecek, dua edecek, yalvaracak yüzüm yoktur. Siz benden sonra Nuh Aleyhisselam'a gidin. O daha e, kavmiyle e, karşı büyük bir peygamberdi. Belki o dua eder der. İnsanlar Nuh Aleyhisselam'a giderler. Toplu olarak da. E, Nuh Aleyhisselam der ki bana Allah-u Teala bir müsaade etti. Bir dua et, duanı kabul edeyim dedi. Ben de ümmetimin helak olması için, onların e, suda gark olması için beddua eyledim. Ben duamı bitti. Ben bu konuda yetki sahibi, söz sahibi değilim. Benden sonra peygamberlere gidin diye başka peygamberlere yönlendirir. Ondan sonra insanlar tabii ki bir sel gibi Musa, İbrahim Aleyhisselam'a giderler. Musa Aleyhisselam'a giderler. İsa Aleyhisselam'a sırasından böyle büyük peygamberleri gezerler ve en sonunda derler ki en son ahir zaman peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın yanında yüksek bir derecesi, makamı vardır. Onun yanına gelin dediklerinde Efendimiz'e gelirler. Ricada bulunurlar, hesap başlasın diye.
İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki ben bir abdest alır, Rabbime karşı bir secdeye kapanır. Orada dua ederim ya Rabbi hesap başlasın diye. Rabbim de duamı kabul eder ve hesap başlar. Yani bu büyük bir şefaat ne? Bütün insanlara, bütün insanlara, cinlere e, o sıkıntı, o eziyetin, eza cefanın bitmesi için Allah-u Teala'ya karşı bir yalvarma, yakarış ve Yüce Rabbimizin de bu duayı kabul edişi. Bu şefaatil uzma dediğimiz büyük şefaat hakkı veyahut da başka rivayetler de var. Yani ümmet içerisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti içerisinde dağlar kadar büyük günah işlemiş ve cehenneme hak etmiş, cehennemlik olan insanların cehennemden çıkmaları için Peygamberimizin yalvarıp da onları cehennemden çıkarması ve müsaade alaraktan çıkarması. Bu da şefaat-ül uzma, büyük şefaat etme hakkı diye alimler böyle açıklama yapmışlar. Yani bu hak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e böyle bir hak verilmiştir. Biz şefaate inanıyoruz. Şefaat haktır. Rabbim cümlemizi de bu şefaate nail eyleye. Her bir alim, her bir kamil insan, her bir Kur'an'ı hıfzetmiş, ezberlemiş ve yaşayan, hakkıyla, helalıyla, haramıyla riayet eden, her bir şehit, her bir alimin de kendi derecesine göre, kendi makamına göre şefaat etme hakkı vardır. Bunu da asla inkar edemeyiz. Ancak bunu ehl-i sünnet ve cemaat akidesine sahip olmayanlar, e, akidede yanlış ve hatalı yönlere sapmış, şaşırmış olanlar şefaati inkar eder. Biz şefaati inkar etmiyoruz. Hadislerle sabittir. Ve e, hep dualarımıza da Efendimizin şefaatine nail olmayı da dua ediyoruz, ricada bulunuyoruz. Çünkü şefaatin de kendi kısımları var, dereceleri var. Yalnız bu anlattığımızla bir şefaat ya da iki şefaat değil, değişik yönleriyle, her yönüyle şefaat etme hakkı vardır. Ve son olarak beşincisi ve kânen nebiyyü yub'ath ilâ kavmi khâssaten ve bu'ith ilen nâsi âmmeten. Bütün peygamberler kendi bölgesindeki, kendi kavmindeki Allah-u Teala'nın ona vermiş olduğu müsaade ne kadar ise o insanlara, o bölgeye, o yöreye hasaten özellikle ne yapılıyordu? Gönderiliyordu. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün insanlara, bütün insanlara olmakla bütün insanlarla beraber inslere ve cinlere dediğimiz e, Yeryüzündeki bütün insanlara ve cinlere gönderilmiş e, peygamberdir. İnsin ve cinnin peygamberidir. E, Efendimiz'den sonra kıyamete kadar peygamber gönderilmeyecektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberlikle gönderildikten sonra kıyamete kadar e, hak peygamber Efendimiz peygamberimiz, hak kitap Kur'an-ı Kerim'dir, hak din İslam dinidir. E, bunu e, duyduğu halde, Kur'an'ı ve Efendimiz'i İslam'ı duyduğu, bildiği halde e, ondan başka bir dine tutunursa, kim böyle bir din arar ona tutunursa, Yüce Rabbimiz de ayet-i kerimede buyurduğu üzere ve huve fil ahireti minel hasirin buyuruyor ayet-i kerimede. E, o ahirette husrana uğrayanlardan, büyük zarara girip de felakete düşüp ebedi cehennemlik olanlardandır. Onun için Peygamberimizin adını duyduğu, Kur'an'ı, İslam'ı duydu ve iman etmediyse o kafirdir, dinsizdir, ebedi cehennemliktir. Bunda hiç kimse şek şüphe etmesin. Şek şüphe etmek dahi bizi tehlikeye sokar. Şek şüphe edemeyiz. Peygamberimiz bütün insanlığa gönderilmiş insin ve cinnin peygamberidir. Efendimiz diyor işte bu da bana verildi. Benden önceki peygamberlere verilmeyen o büyük nimetlerden bir tanesi de budur diyor. Ee, Rabbim hakkıyla bizleri de peygamberimize ümmet olmayı, yerli yerine bu nimetin kadrini bilenlerden olmayı cümlemize nasip eyleye. Nankör ve şaşkın, dengesiz olanlardan değil, sapıtmış, şaşırmış, e, hak, hakikat yolundan başka yollara kaymış, e, böyle e, Rabbim bizleri tehlikeye atmaya, e, hak ve hakikat üzerine, müstakim yol üzerine sabit kadem eyleye. Arkadaşlarımızdan bir ilahi dinleyelim. Varsa sorularımızı alalım.
Sensin Nebi yüzü şanım, inandım ya Resulallah. Şehadet versin lisanım, inandım ya Resulallah. Sensin Nebi yüzü şanım, inandım ya Resulallah. Şehadet versin lisanım, inandım ya Resulallah. Şefaat kânım Mustafa, Bedrün düca, şemsün duha, Hak tarafından mücteba, inandım ya Resulallah. Şefaat kânım Mustafa, Bedrün düca, şemsün duha, Hak tarafından mücteba, inandım ya Resulallah. Enbiya der nefsi nefsi, Adem'e varır hepsi, sen diyeceksin ümmeti, inandım ya Resulallah. Enbiya der nefsi nefsi, Adem'e varır hepsi, sen diyeceksin ümmeti, inandım ya Resulallah. Hem hatemun nebiyinsin, hem şefi'ul müznibinsin, rahmeten lil aleminsin, inandım ya Resulallah. Hem hatemun nebiyinsin, hem şefi'ul müznibinsin, rahmeten lil aleminsin, inandım ya Resulallah. Hasan'ım imdadı söyle, arzu halı ona eyle, mahşerde şefaat ile, inandım ya Resulallah. Hasan'ım imdadı söyle, arzu halı ona eyle, mahşerde şefaat ile, inandım ya Resulallah, İnandım ya Resulallah.
Dillerinize sağlık. Allah razı olsun. Rabbim dillerinize güç kuvvet vere. Evet, sorularımız herhalde yoktur. Soru gelmedi. İnşallah yine sorularımız olursa bir sonraki hafta derslerimizde devam ederiz. Rabbim okuduklarımızı güzel anlamayı, anladıklarımızı yerli yerinde yaşamayı cümlemize nasip eyleye. Her türlü tehlikelerden, şerlerden, gaza, bela, musibetlerden ve özellikle hastalıklardan Rabbim bizleri, ailelerimizi, din kardeşlerimizi, İslam alemini muhafaza eyleye. Vücutlarımıza sıhhat, afiyet, sağlık ihsan eyleye. Amin, amin, ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.